Evet. Bu dersimizde tenvin konusunu işleyeceğiz. Tenvin kelime manası itibariyle nunlamak demek. Tenvin bir kelimenin sonunu sakin nun ile okumayı ifade eder. İşaret olarak da tenvin iki üstün, iki esre ve iki ötre demektir. Bunları şekil olarak, işaret olarak birlikte inceleyelim. Evet, iki üstün. Burada gördüğümüz çizgiyi temsili bir harf olarak kabul edersek, harfin üzerine gelen iki üstüne tenvin diyoruz. Bunun gibi yine temsili olarak kullandığımız çizgiyi bir harf kabul edersek harfin altına gelen iki esreye de tenvin diyoruz. Ve yine harfi temsil etmek üzere kullandığımız çizginin üzerinde iki ötre olursa Buna da biz tenvin diyoruz. Demek ki tenvin kısaca iki üstün, iki esre ve iki ötre demektir. Tenvin kelimenin mutlaka sonunda gelir. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi kelimenin sonunu cezimli nun sesiyle okutur. Bu bölümde harflerin iki üstün ile okunuşlarını göreceğiz. Hatırlayacağımız gibi iki üstüne tendin diyorduk. İki üstün ile her bir harfin okunuşuna geçmeden önce bir harfin iki üstün ile ne şekilde okunacağını örnek olarak açıklayacağım sizlere. Evet. Elif harfinin İki üstün ile okunuşu. Elif'in üzerinde bir tek üstün olduğunu düşünürsek bir üstün elif'e e sesi veriyordu. İki üstün geldiği takdirde o sesin devamı şeklinde en sesini vermiş olacaktır. Demek ki iki üstün ince okunan harfleri en sesiyle okutmakta, kalın okunan harfleri ise an sesiyle ancak sondaki nun ince olmak kaydıyla ses vermektedir. Her bir harfte okunuş örneklerini birlikte takip edeceğiz şimdi. Evet, harflerin iki üstün ile okunuşlarını göreceğiz. An Ben Tan Than Jan Han Hon Den then, run, Zen Ron Zen Sen Shen Son Dhon Ton Dhon An Ghon Fen Ghon Ken LEN MEN NEN VEN HEN YEN Evet Harflerin iki üstün ile okunuşlarında Yazıda dikkatinizi çektiği gibi bir özellik bulunmakta Bu da Gördüğümüz gibi Elifin haricindeki bütün harflerde iki üstünün yazılışı için destek olarak bir de elif bulunmakta. Ba harfinden sonra elif bulunarak iki üstün yazılmakta. Ta harfinden sonra yine elif bulunarak iki üstün yazılmakta. Sa harfinde yine elif bulunarak iki üstün yazılmakta. Bütün harflerde durum bu şekildedir. Sadece hemzede ve kapalı diğer adıyla yuvarlak ta harflerinde iki üstün bulunduğu zaman bunlara destek elifi gelmeden yazılmaktadırlar. Evet, şimdi sonunda tenvin, yani iki üstün bulunan örnek kelimelerin okunuşlarını göreceğiz. Ebeden Amelen Adeden rafaan, Hakemen Beleden بدلا غلظا امرا رزقا سفرا حكما جدرا درجه اربعه ümmeten sünneten qayymen şatatan nasafan daha önce ifade ettiğimiz gibi sonunda iki üstün bulunan kelimelerin yazılışlarında iki üstünün bulunduğu yerlerde bir de elif bulunmaktadır. Ancak bazen eliften sonra yani harekeli olan eliften hemzeden sonra elif bulunmaz. Bir de bu örnekler içerisinde gördüğümüz dereceten erbaaten ümmeten kelimelerinde olduğu gibi yuvarlak, Diğer bir adıyla kapalı ta harflerinden sonra da elif bulunmamaktadır. Evet bu bölümde harflerin iki esreyle okunuşlarını göreceğiz. Bütün harflerin okunuşuna geçmeden önce yine bir iki harfte Tenvin nasıl ses veriyor birlikte inceleyelim. Ondan sonra okumaya geçelim. İki esre elif harfine geldiği zaman in sesini vermektedir. Bir tek esre ile elifin okunduğunu düşündüğümüz zaman i sesini verdiğini biliyoruz. İki esre ile de i'nin devamı şeklindeki sonu cezimli nun ile biten bir sesi bulmuş oluyoruz. Yani in şeklinde okumuş oluyoruz. Ba harfinde de yine bir esre ile okunuşu bi olmasına rağmen iki esre ile okunuşu bin şeklindedir. İki esre ile iki harfin ne şekilde okunduğunu gördük. Şimdi iki esriyle bütün harflerin okunuşlarını tek tek göreceğiz. İn Bin Tin Fin Cin Hin Hın Din din. زن زن سن شن صن ظن طن ظن عن غن فين طن kin lin min nin win hin yin evet şimdi Sonunda iki esre bulunan örnek kelimeler okuyacağız. Rusulin Ahadin Amalin, Bedelin Umurin kötübin Seferin Nefesin خلف ضرر قبل علم لفظ شرط خلق اجر بغته حميه mu'annadin furushin Evet şimdi iki ötre ile harflerin okunuşlarını göreceğiz. İki ötre kalın okunan harfleri un sesiyle okutmakta ince okunan harfleri ise un ile ün arası bir sesle okutmaktadır. Şimdi iki harfin iki ötreyle okunuş örneklerini göreceğiz. Ardından bütün harflerin iki ötreyle okunuşlarını birlikte okuyacağız. Elif harfi iki ötre hareket almış durumdadır. Bir ötreyle elifi Ü sesiyle okumamıza rağmen iki ötreyle ün şeklinde okumaktayız. Ba harfi de iki ötre almış durumdadır. Ba harfini bir ötreyle bu sesiyle okumaktaydık. Halbuki iki ötreyle bün sesiyle okunmaktadır. Şimdi bütün harflerin İki ötreyle okunuşlarını birlikte takip edelim. Ün Bün Tün Sün Gün Hün